Deniz Gürzumar'ın 2023 yılı içerisinde Pandaret isimli mekanda benim Volüm Bar'daki konserim sonrası bana Beta Sanatçı isimli Berk Bayındır'ın ölümüyle alakalı olarak Selahattin Ergün ve Sami Çobanoğlu ile çevresinden şüphesini iletmiş olmasıyla ve bunun da bir sonra daha sonra süreçte benim bunu sosyal medyada gündeme getirmemle beraber efendim Deniz Gürzumar'ın da bunu yalanlamasıyla benim Deniz Gürzumar'a hakaret içeren videom işte beyanım olmuştur. Doğrudur, arkasındayım, namussuzluktur. Vefat eden arkadaşımızın ismi kesinlikle bu şekilde kullanılmaz. Bu işin içindeki başta Selahattin Ergün'le Sami Çobanoğlu namussuzdur. Böyle alçakça yol kovalanmaz. Bu insanlar Tuğba Demir isimli eski kız arkadaşımın da vefatıyla alakalı olarak çeşitli imalarda bulunulmuştur. <clears throat> Ayrıca eski kız arkadaşım Derya Mansuroğlu'nun şantaj mağduru olduğuyla alakalı çeşitli imalarda bulunulmuştur. Ve namussuzca ve şerefsizce şimdi de bu imalar reddedilmektedir. Bu imaların reddedilmesi sonucunda hakkımda Deniz Gürzumar'a ettiğim hakaret dolayısıyla uzaklaştırma kararı çıkartılmıştır tehdit dolayısıyla. Ayrıca aynı karar içerisinde bana tebliğ edilen Ortaköy Aile Büro Amirliği'nden tebliğ edilen bu karar içerisinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 06.12.2024 tarihli 2024 30 176 tedbir sayı ekinde gönderilen İzmir 1. Aile Mahkemesi 2 2024/4267 D iş esas sayılı mahkeme kararı 6284 sayılı kanuna göre koruma kararı evrakı Ekincan Arslan isimli şahsa tebliğ edilmiştir. Bu karar benim evimden çalındı. Ben başka bir cezaevinden elde ettiğim ama evrağın içerisinde bunu buldum saygıdeğer dostlarım. Bu kararda 2 aylık bir uzaklaştırma izni Deniz Gürzumar'la bayılmıyorum, uzak durabilirim. Sadece şerefsizlik, namussuzluk yapmasınlar. Zor olacaktır ama öyle bir karar vardı. Ayrıca 6 ay içinde çıkmama onay verilene kadar yatmam gereken bir akıl hastanesine başvurmam gerektiğine dair bir karar da vardı. Bu namussuzlar siber suçla konum tespiti falan da yapıyorlar. Ailemin tek derdi, akrabalarımın tek derdi lükslerinden feragat etmeden benim emeklerimle kendi istedikleri doğrultuda bir şeyler yatırım yapıp ondan sonra beni uyuşturucuya alıştıran Selahattin Ergün ve ilgili çevresi gibi namussuzca böyle hak yiyen, emek hırsızlığı kovalayan şerefsizlere böyle benim emeklerimi peşkeş çekmektir. Bunu bütün meslek birlikleri bilsin üye olduğum. Bunu bütün bir Türkçe rap camiası bilsin. Ben bu adamlara bir de 20 sene bir de para kazandırdım. Ailem beni bir de bu insanlara darp ettirmiştir. Hukukçu dinleyicilerimden bu ilgili mahkemenin savcısına, hakimine, artık dosyanın savcısına, hakimine bu gerçekleri iletmelerini rica ediyorum. 3 ay Bütün basında iftiraya uğrayarak evimden suç unsuru çıkmamasına rağmen uyuşturucu ticaretinden yargılandığım söylenerek uğradığım evvelki hukuksuzluklar vesilesiyle ve ailemin iftiralarıyla olduğu aşikar hukuksuzluklar ve iki zorlama hapsi vesilesiyle ben TCK'da suçun tanımına uymayan bir videoyu kısa süre yayınladığım için çaresizlik, panik ve öfkeyle Silivri, önce Metris, sonra Silivri'de 3 ay ceza yattım bedavadan. Yaşadığım intihar teşebbüsünün üstüne, ki intihar teşebbüsü de bu namussuzların işlediği siber suç vesilesiyle ilişkimin bitmesi dolayısıyla gerçekleştirmiştir. Bunun üstüne doğru düzgün bir ay, bir yıl geçmeden yattığım 2 zorlama hapsi ve 3 sonradan da bu olanların üstüne. Zaten bu intihar teşebbüsünün üstünden, bakın bu intihar teşebbüsünün üstünden 2 hafta geçmeden de benim üzerime kasten yaralamayla alakalı zannediyorum eski kız arkadaşıma şikayet yaptırılmış. Benim eski kız arkadaşım hiçbir şekilde 2 hafta içinde ben onun için intihar ettikten sonra efendime söyleyeyim kasten yaralamadan şikayet yapacak bir insan da ben değildi. Öyle hatırlamıyorum. Benim etrafımda bir takım orospu çocukları vardır saygıdeğer dostlarım. Bunlarda ne namus ne dalak vardır. Bunlar karısını, kızını, anasını satarlar para için. Böyle namusuna, şerefine küfrettirirler. Lütfen benim saygıdeğer hukukçu dinleyicilerim, takipçilerim bana yardım etsinler. Bu kararı geçersiz kılsınlar. Bu karar, bakın bu kararın önüne geçin. Ben esaret yaşamaktan bıktım. Benim ailem benim istemediğim bir evliliğin peşindedir. Namussuzdur benim babam, şerefsizdir. 5 gram namussuz şerefi olsa kendi amına koyduğum çocuğunun karısını siktirmeye çalışmaz zaten para için. Annem de öyle. Benim dayım kızlarını siktirmeyecek adam olsa bunları yapmaz zaten.